Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hileli oyun tasarımı, e, yani güçlendirmeler vererek aslında yapılan bir oyundu bu. Bunu yapacağız. Ondan öncesinde oyuna başlamadan evvel e, diğer arkadaşların da talepleri vardı haliyle saklambaç oyunu ve kumar oyunu da aklımda arkadaşlar tasarım aşamasında ve hali hazırda ben gündelik hayatımdaki işlerimden ötürü de aynı zamanda e, video çekmekte birazcık güçlük çekiyorum. E, ama e, yorumlarınız benim için kıymetli ve e, elimden geldiğince size öğretici içerikler hazırlamaya çalışıyorum. Ve bunu da yapacağımdan emin olabilirsiniz. Ben e, bu noktada alanımı tasarlayacağım. Siz de arkadaşlar ben oyun alanımı tasarladım. Yani e, bir versus bir şeklinde ya da e, iki takımlı dört versus dört şeklinde. Ben hemen default ayarlarıma bir bakayım. E, bir saniye arkadaşlar. Oynanış ayarlarına geldiğimde tamam böyle olsun. Yani e, tabii canlanma noktalarımızı hemen atalım biz. E, yani takım bir ve ikiyi temsil edecek şekilde e, tabii alan örgümü ben her zaman açık tutarım ki böyle simetrik haritalar yapabilmek için arkadaşlar. E, tabii otuz ikide galiba şu an, onu da düşürelim birazcık. E, bunu şu şekilde Şu noktaya koyayım şimdilik. Aynen. Ee, ve bu cihazı tabii e, Y'si beş yüz olmak zorunda arkadaşlar. Çünkü beş yüz benim haritamın tam ortasına denk gelecek şekilde ayarladım ben. Bunu takım bir yapalım. Ee, zaten dört oyuncu da burada doğabiliyordu hali hazırda arkadaşlar. Bunun kopyasını alıp yine aynı şekilde ya bunu ta, ikisini de gruplayıp tam ortasına alabiliriz ama çok önemli değil arkadaşlar. Ee, bunu da yüz seksen derece çevireceğim şimdi. Şöyle bırakalım tabii ilk etapta. Ee, seçebilirsem harika olacak. Şöyle seçtiğimi düşünüyorum. Tamam. Ee, bu takım ikimizi temsil edecek. Bunu da yüz seksen derece çevirdiğimiz takdirde karşılıklı birbirine bakacak. Tabii biz doğrudan bunu beş yüz mü yapmıştık? Ona da bir kontrol edelim hızlıca. Ee, beş yüz yapmamışız ki tam karşılıklı dursun. Ben şu şekilde yaparsam oyuncularımız tam karşılıklı duracak şekilde ayarladık. Tabii ben bunun önünde oyuncu canlandığında bir engel olsun istiyorum. Bunu da hemen hızlıca e, buradan bir tane kopya çalalım. Şöyle e, bunu beş yüze çekersek zaten enine boyuna ayarlarsak da hali hazırda olacaktır. Şöyle beş yüz diyelim buna ki tam önüne denk geliyor arkadaşlar fark ettiyseniz. E, şunu da ortalama böyle bir şey bırakalım. Yüksekliği çok büyük olmasına gerek yok. E, eni birazcık geniş olsun bizim oyuncularımız burada doğacağı için. E, bu şekilde hatta bunu da farklı renkte yapalım ki e, bizim rakip en azından onun arkasında doğduğunu bilsin. Bunu da buradan alıp bu şekilde taşıyayım. Tabi bu şekilde değil. Şöyle ortalama bir şey bırakabilirim. Yani bu birbirine olan mesafesi çok önemli değil arkadaşlar. Ben maksat oyuncu doğduğunda karşılıklı birbirini görmesin diye yaptım. Şimdi biz ne yaptık arkadaşlar? Tabii bu oyuncumuza biz silah da verelim değil mi? Öyle değil mi? Verme cihazı verelim. Cihazı tetikleyen oyuncular zaten bu şekilde olması gerekiyor. Müzik çok mu geliyor bilmiyorum ama biraz kısmam gerekecek. Hemen geliyor. Kaydımıza kaldığımız yerden devam edelim. E, ne demiştik? Ö vereceğiz. Kime vereceğiz? Her iki oyuncuya da ne verelim? Hani çok önemli değil tabii. Zaten biz e, asıl maksadımız hileli oyun demiştik. Zırh verelim. E, bol cömert davranalım bu oyun için. E, Groza verelim değil mi? Cömert demişken. Ana silah, ikinci de A M R ya da A V M tarzında. Hatta zaten sınırsız mermi vereceğimiz için A M R versek de e, güzel bir jest olacaktır diye düşünüyorum. E, diğerlerini vermeyeceğim arkadaşlar. Siz doldurun içlerini. E, ben maksat oyunun çalışma prensibi. Oyuncu canlandıracak, verecek. Oyuncu canlandıracak, vermiş olacak. E, karakter ayarlarına hızlıca geleyim. Ben onu ayarını yapmamıştım.
E, sadece sınırsız canlanma vereceğim. Diğer özellikleri siz dilediğiniz gibi değiştirin. Şurada kaymayı da etkinleştireyim hadi. Silsin ve sınırsız mermi de versin. E, diğerleri benim için önemli değil şu an. E, bizim yapmaya çalıştığımız oyun için. Şimdi biz her iki oyun iç-, oyuncu için de biz özel güçlendirmeleri saklayacağız. Ne yapacağız bunlar için? Öncelikle, e, gizleyeceğimiz bir tane, e, etkileşimli nesne olacak. Bu etkileşimli nesne, e, kırılacak ve belli süre saniye, mesela beş olabilir, on olabilir. Çünkü bir takım tetiklerse diğeri tetiklemese falan onlar, onlar için birazcık sıkıntı, e, yaşatabilir. O yüzden de şimdi ben, e, gözünüzün önüne koyacağım ama, e, siz daha farklı yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatta aynı texture'da olursa, yani aynı desen kaplamasında olursa daha iyi olabilir. Mesela bu oyunu tasarlayan oyuncu bir şekilde onu keşfeder. Şöyle küçük bir çıkartma yapalım. Şöyle yapalım. Yani zaten bu maksimum bu kadar küçük arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle dursun değil mi bu? Hani, e, oyunumuzda zaten şuna da bir saniye arkadaşlar. Bu büyüklükte ideal bir boyut olacaktır. Hatta biz bunu, e, X yönünde, bu haritanın kendi çerçevesi arkadaşlar. Şöyle tam sınıra getirirsek, şunu bir kaldırayım artık buradan. Şöyle, yani çok da, yani bunda belli oluyor ama texture'ını değiştirirseniz mesela, e, bunu yaparsanız, e, bir bakalım olur neymiş. Yani çok belli olmayacak bir texture seçerseniz, ha bunda mesela adam, e, dikkatini çekmeyebilir. Oyun, çünkü oyunun vereceği heyecanla vesaire vesaire, e, farklı şeyler, texture'lar seçebilirsiniz. Ben şimdilik bunu seçtim. Bunu iyi dinleyin arkadaşlar. Bunu etkileşimli nesne haline getireceğiz. Yok edilebilir diyeceğiz ki şu an benim cihazım etkileşimli bir hale geldi. Ama bu cihaz ben diğer taraftan rakibin görsün istemiyorum. Çünkü uzunluğu aynı oldu sanırım. Şöyle birazcık küçültelim. Ne yaptığımı gördünüz mü bilmiyorum ama neyse, böyle kalsın. Bu etkileşimli nesne tabii kırılabilir yapacağız. Bunu da yirmi falan yapsanız yeterli olacaktır. Yani bir mermide kırılsın şeklinde otuza kadar kafi arkadaşlar. Ee, diğerleriyle kırılmasın. Ee, efektler kalabilir. Etkinleştirme yöntemi kalabilir. Bunu otomatik canlanmayı etkin hale getirelim. Kaç saniye istiyorsak on saniye diyelim, örnek veriyorum. on saniye sonra tekrardan bu cihaz etkinleşimli hale gelecektir. Ben şimdi takım bir için ayarlayacağım bunu. Takım için de yine aynı işlemleri yaptıktan sonra, e, halihazırda yapmış olacağız arkadaşlar. Biz ne yapacaktık? Bu nesne kırıldığında ya bize aynı anda etki-, güçlendirme verebilir ya da buton şeklinde ekranımıza şu alana çıkar. E, biz o butonlara bastığımızda e, cihazları, mevcut cihazları kullanabiliriz şeklinde yapabiliriz. Ben ikinci dediğim şekilde yapacağım. Bunun için bizim etkileşimli cihaza ihtiyacımız var. Yine oyun cihazları arasında bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben tabii kısa yollarımı atmış mıyım? Hemen bir kontrol edeyim. iki de olabilir. Ee, evet, iki de buldum ben. Siz de yine tabii ben oyuncu buradayken mi ekranında olsun ya da sürekli ekranında mı olsun? Ben sürekli ekranında dönsün, döne döne kullansın istiyorum. Yani haritanın illaki burada beş metre içinde olsun istemiyorum. Bunun için gelelim ilk önce parametrelerimize. Bekleme süresi dediğini zaten biliyorsunuz. Etkileşim tamamlandıktan sonra kaç saniye sonra gelsin? Bunu on yapabilirsiniz. Böyle oyunlarda normalde sıfır yapmanız daha iyi olur. Yani çoğu nesnelerde. Etkileşim sesine gerek yok. Burada zaten vereceğimiz güçlendirmelerin fotoğrafı var arkadaşlar. Ben mesela ne diyeyim? Ee, yakıcı gücü kullanabilirim burada. Turboyu kullan, aynen onları kullanalım. Buna, buna diyelim ki biz e, sadece simgeleri vereceğim zaten. Hani şeyi de vermeyeceğim. Metin falan vermeyeceğim arkadaşlar. Buna birinci yuva diyelim. Uygulanabilir takımı tek takım yaptıktan sonra e, takım bir de kalabilir arkadaşlar. Etkileşimi maksimum yapmanız çok önemli. E, dediğim gibi beş metre yaparsanız cihaz çevresinde beş metre yarı çapında olur. E, onu da yaptıktan sonra bir bakalım hızlıca neleri unuttuk. Tamam. E, bu yeterli. Şimdi şuna da gelelim. Buna da e, biz şu an zaten e, butonlar atıyoruz ama uçlarını hani butona basınca ne olacağını atamadık arkadaşlar. O yüzden geçiyorum. Buna da ne demiştik biz? E, turbo diyelim. Yani oyuncu bunu aldığında koşa koşa uçsun gitsin dedik. Bir tane daha verelim. dörde kadar verebiliriz arkadaşlar. Hatta ben dört vereyim ki sonra nasıl yapıldı? Ha, şunun içinde etkileşim yuvalarını yan yana yapalım. Yani öteki birdi, bunu iki yapalım arkadaşlar. Üzerine yazar değilse bunu istemiyoruz. Bunu da ne yapalım biz? Ee, R P M'ini güçlendiren bir şey yapabiliriz. Burada var mıymış? Yani şunu yeterli olacaktır bunu yaparsak da. Zaten oyuncu bilmez. Yani bu R P M'i hızlandırma makineli mi değil mi falan filan bilmez bunu. Bunu da yuva üçe alalım. Son bir tane daha alalım. Buna da arkadaşlar ne yapmış olalım? Bir bakalım. Yani anında arabaya da bindirebiliriz ama onu çok istemiyoruz. Burada buz gücü de verebiliriz aslında. Hani güçlendirmeden ziyade bu buz gücü aslında beceri yönetimi cihazında. Bunları da yapabilirsiniz. Sonuçta biz bu butona daha önce değindiğimizde her şeyin butonu demiştik. Sanal bir buton demiştik. Ee, biz bununla düşmana hiç dokunmadan da öldürebiliriz. Böyle bir çakallık da yapabiliriz aslında. Rastgele yap, bunu da yapılabilirdi aslında ama neyse ben şimdilik bu şekilde kalsın arkadaşlar.
Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Biz içlerini boş bir şekilde doldurduk. Sadece görsel arayüzü e, ne yapmış olduk arkadaşlar? Tasarlamış olduk aslında. Şu an bassam da herhangi bir işe yaramayacak bir şeyler, doğru mu? Hatta bunu etkileşim süresini sıfır yapalım. Bastığı anda hepsi etkileşsin ve bu arada arkadaşlar etkinleştirme hiçbir yapacağız. Bunu neye bağlayacaktık çünkü? Kırılan nesnelere bağlayacaktık. Bunları hiçbiri yapalım. Etkileşim süresini de sıfır yapalım hepsinin. Yani bastığı anda adam halihazırda güce sahip olsun. on saniye aralıklarla. Şöyle gelelim. Çünkü sınırsız da kalabilir ama e, ben onu istemiyorum arkadaşlar. Şimdi hiçbiri dedik. Hepsini yaptık mı? Emin olmak için bakıyorum. Evet, hepsini yaptık. Peki bu cihazları ne zaman etkinleştireceğiz? Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Bu takım bir için tasarlamış olduğumuz cihazlarımızda arkadaşlar. Bu etkileşim çubuğu takım iki hiçbir zaman göremeyecek. Zaten kendi ekranında. Şimdi gelelim. Biz cihaz etkinleştir. Hepsini keşke buna bağlamış olsaydık. Ya da şöyle bunun içine girerek daha hızlı ilerlersiniz arkadaşlar. Buna gelelim. Şuradan nesne yok edildiğinde kısmına gelelim. Ne yapalım? biri, iki, üçü, dördü aktif hale getirelim. Ya çok kolay aslında. Bunları bir, bir kez böyle bir oyun tasarlarsanız kendiniz de aslında yardım almadan tüm cihazları birbiriyle ilişkilerini anlayabilirsiniz. Şimdi ne oldu benim? Bu nesneyi kırdım. Benim ekranımda yine butonlar çıktı. Ama dediğim gibi az önce bunların içlerini doldurmadık biz. Nasıl dolduracağız? Bizim asıl önemli olayımız burada başlıyor arkadaşlar. Güçlendirme yönetimi cihazını burada oyunumuza dahil ediyoruz. Şöyle gelelim. Bir tanesine bakalım bir. Tüm oyuncular değil, cihazı tetikleyen oyuncular olması çok önemli arkadaşlar. Güçlendirme listesini buna turboyu koymuştuk diye hatırlıyorum. Buna turboyu verelim. Hepsindekini sırasıyla yapacağız arkadaşlar. Buna da aynı şekilde cihazı tetikleyen turboyu değiştirip e, ne vermiştik? Yıkıcı ateş gücü vermiştik bir tanesine. Ama sırası önemli değil mi? Sırasına göre yapalım. Bunun içine ne vermiştik? Yakıcı. Yakıcıyı bununla değiştirelim hızlıca. Çünkü e, birazdan makineler yine yapılır. Bunu buna çapraz bağlarsın filan ama ben e, cihaz isimlerini aklımda tutmak istemiyorum. İkinciye turbo demişiz. E, tam tersini nasıl yapmayı becerdik bilmiyorum ama yapmışız. Helal olsun bize. Şunun içinde ne varmış? Bunda da biz silahın R P M'ini yani atış hızını arttıracağız demişiz. Biz buna o zaman ağır silah diyelim arkadaşlar. Aynı görsel midir bilmiyorum ama benim maksadım o cihazı kullanmak olacak zaten. Bunun içine de ha, bir tanesini biz ne dedik? Buzdan duvar demiştik. Ama yeterli engelimiz var zaten ama e, buzdan duvardan ziyade E, bu çünkü bunun için beceri yön, beceri eklememiz gerekiyor. Ama sahnemiz zaten engellerle dolu. Bir bakalım. Yani H P artışı da anında e, toparlasın da diyebiliriz. Bir bakalım. Ee, başka neleri yapabiliriz onu düşünüyorum arkadaşlar. Bir, biraz bekleteceğim sizi. H P artışı diyebiliriz ama H P doğru, H P artışı diyelim. H P artışı diyelim. Anında sağlığımızı bizim toparlamış olsun. Hadi öyle demiş olalım. Ya maksat zaten e, bunların ne işe yaradığını görmüş olmanızı istiyorum ben arkadaşlar. Sağlık artışı. E, max sağlık artışı yüzde beş artar diyor. Onu da manipüle edebiliyoruz. Nereden edebiliyorduk arkadaşlar? Genel maç yönetiminden güçlendirme özelliklerine gelip burada e, hız mesela maksimum sağlığı biz buna yüz diyebiliriz. Alın size yapmış olduk. Ee, yani bayağı bir canlan çarpan arkadaşlar bu, bu arada. Bildiğim kadarıyla çarpana. E, test etmedim daha belli ama. Şimdi e, biz butonları koyduk, güçlendirmeleri de koyduk ama hala bizim etkileşim çubuğumuza bağlamadık, öyle değil mi? Geliyoruz. Çok basit artık gerisi. Güçlendirme ekle. Bir saniye, şunlar etkinleştirildiğinde güçlendirme et, ek, şu kısmı arkadaşlar. Güçlendirmeleri dağıt. Ha, bunlar default kapalıymış. Eskiden açık geliyordu. Güzel. Ee, uğraşmak zorunda kalmayacağız. Güçlendirme ekle. Ne zaman? Etkileşim bir. bir nerede? Ha. Şimdi ben az önce sırasıyla yapma sebebim o. İkinci cihazı da ikiye bağlayacağım falan filan arkadaşlar. Yani görselle şey eşleştirsin diye aslında. Eşleşsin diye ya da. Bunu da buraya gelelim. Buna da güçlendirme ekle. Ne zaman ekle abi? üçü etkileşimi tamamlasın, eklesin. Bunda da cihazı tetikleyen oyuncular demiştik zaten. Güçlendirme ekle. Ne zaman? dört etkileşimi tamamlansın. Bir de arkadaşlar şurada güçlendirme eklendi diyor. Yani bu da halihazırda etkileşim tamamlandı. Bana güçlendirme verdi. Peki bu güçlendirme verdikten sonra ne olsun anlamına geliyor. Onu kafanıza göre yönetebilirsiniz. Şimdi testimizi alalım. Hatta bunun için yapay zekamızı da açmış olalım. Ben takım birde temsil edeceğim. Eğer ondan kaynaklı mı? Ben arkasında doğdum mesela. Bu da yeni bir... Ha, demek ki ondan kaynaklı. Bakın arkadaşlar, kırdım. Benim ekranıma geldi. Diğerini tabi yuvasını ben üçte kalmış. Bir saniye hızlıca yapalım. Bir son şeyin yuvası e, bizim e, üçte kalmış arkadaşlar. Üzerine yazdı, gördünüz mü bilmiyorum ama.
Bunu oyundayken fark etmeniz daha iyi olur. Test aşamasında vesaire. E, pardon, etkileşim çubuğuna gelmiştik. Buna, buraya gelin. Bakın üçte kalmış. Bunu da dört yaptığımızda bizim dört tane güçlendirme listemiz ekranımızda olacak. Tabii e, bu olduğu takdirde ben nerede? Niye yine farklı yerde doğdum. Kırdım. Benim ekranımda şöyle yakıcı gücü açayım. Şu an benim e, anında ölecek. Normal şartlarda rakip olsaydı eğer. Şu an çünkü hala etkin benim güçlerim. E, on saniye sonra tekrar gelecek dedik. Geldik. Ben şunu yapayım. Ha, biz bunun içinde manipüle etmedik arkadaşlar. Bir saniye. Bu e, R P M'ini şuradan güçlendirme özelliklerinden R P M artışını seçmemiz lazım arkadaşlar. Onu da manipüle edeceğiz. Herhangi bir silah yapacağız ikisinde. E, gelelim hızlıca. Genel maç yönetimi diyelim. Güçlendirme özelliği diyelim. Artı şarjörü vermiştik. Artı şarjöre geldiğimizde hatta şuna gelelim ki hem şarjör kapasitesini hem de süresini abi istediği gibi yapsın. Buna da herhangi bir silah diyelim. Şarjör değiştirme süresinde hatta biz abartalım doksan dokuza, eksi değerler doksan dokuza kadar gidiyor. Artı değerler yüze kadar gidiyor. Artı şarjörü verelim şuna da. Hangisiydi o? Burada artı şarjör diyelim. Zaten onu güç oyuncu fotoğraftan anlamaz diye düşünüyorum. Bir daha test edelim. Bakın arkadaşlar normal R P M'im aynı. Ateş etme hızım aynı. Şimdi onu kullandığımda daha böyle hem mermi sayım artacak. Bakın altmış oldu, anında reloadladı. Şu an R P M'ini belki hissetmeyebilirsiniz. Tabi jiroskopsuz oynuyorum ben arkadaşlar. Öyle artık. Anında. Ha. Basıyorum. Abi sen niye o benim artmadı sağlığım? Niye artmadı arkadaşlar? Onu bir kontrol edeceğim. Normalde benim on saniye geçsin. Bastım, kullanmadı. Bir saniye ona bir bakalım hemen. Bunu ilk defa kullandığım bir değer bu arada. Sağlık artışı neymiş bunu hemen. Maksimum sağlık yüzde yüz artar. Artması lazım aslında benim kullandığımda. Niye artmadı ona bir bakalım. Simgemiz de aynı. Demek ki o işe yaramıyor diye düşünüyorum. Maksimum sağlık anladım. Ee, bu değil arkadaşlar. Bizim kullanmak istediğimiz bu değil. İyileşmeyi, sağlığı tamamen yeniler. Bizim kullanacağımız bu maksimum sağlık artışı normalde yüz arkadaşlar bunu arttırıyor. Yani e, sen yüz elliye kadar otomatik iyileşmen varsa ya da sargı bezin vesaire varsa canını bastığında mesela maksimum değer yüz ya, onu yüz elli falan yapıyor diye düşünüyorum. E, o yüzden de biz şunu değiştirelim hızlıca. Hem hatalarımızı da, yani hata demeyelim de bunlara, atladığımız noktaları da iyileştirmiş oluyoruz. Şunu manipüle ediyor muyuz acaba? Ona bir bakalım. Her şeyi de bilmem gerekmiyor diye düşünüyorum ama bilsem de iyi olur. Bunu manipüle edemiyormuşuz. E, tamam, önemli değil.
Kırıyorum. Gördüğünüz gibi benim özel ekranım geliyor. Herhangi bir değeri seçiyorum. Bakın hızlandım ama belki siz fark edemiyorsunuzdur. Ölmesem iyiydi. Öldüğümde güçlendirmelerim silinecek mi? Silinmedi. Fena değil. Ben bir daha hız-, bu yakıcı gücü alayım. Yakıcı güçte tabii ben loot'a saldırırken loot'u düşmansa gördüğünüz gibi yandı. Biraz hasar alayım, iyileşmeye bakayım. Yeterli yeterli, tamam çocuğum. Bastım, canımı fullledim. Adam şaşırdı, bir daha vurdum, kafasına geldi. Ee, şimdi R P M'imizi güçlendirdik. Bakın anında reload'umuzu hızlandırdık. H P'mizi de fullleyelim. Yani bayağı hileli bir mod açmış olduk arkadaşlar. Ee, bizim bahsettiğimiz içerik konusu da buydu. Merak edilen bir soruydu aynı zamanda. Bir arkadaşımız günlerdir soruyordu. Kusuruma bakmasın, atladığım bir konu oldu. Sırada neyimiz var? Kumar oyunumu inşa ediyorum. Slot makinesi inşa ediyorum arkadaşlar. Ee, onu yaptıktan sonra başka merak ettiğiniz, yapalım dediğiniz konu varsa bunları da yapabiliriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.